Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İyicir'den aldığım şöyle jelibonları deneyeceğim. Şununla şunu deneyeceğim. Neyse, hemen bunu açalım. Bekleyin, makas getirip geliyorum. Evet, şimdi bunu keselim. Neyse, keseyim geleyim. Türlü açılmadı. Neyse, içinden böyle bir tane çıktı. Hepsi böyle şekil galiba. Neyse, bakalım deneyelim. İlk önce siz yiyin. Şimdi ben yiyeyim. Yani güzel. Neyse, yiyeyim bunu da. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de böyle. Yiyeyim bakalım. Şimdi ben yiyeyim. Bu bence diğerinden daha güzel. Neyse hepsini yiyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz.